Merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir gün rutinimizi yapacağız. Ama hafta sonu rutinimiz olacak. Bunu da şöyle aklıma geldi. Bugün kar yağıyordu ve daha önce kar yağarken bir video çekmiştik ama yüklememiştik. Çünkü çok güzel olmamıştı. Onun için bugün böyle bir video çekeceğiz. Şu an biz yeni kalktık. Bir saniye hemen bakıyorum saate. Bakamıyorum. Bir dakika şöyle bakayım. Biz bir 20 dakika önce falan kalktık yani en azından ben. Sonra Elif Meryem aldık. <laughs> Şu anda bana tipsiz tipsiz bakıyor oradan. Zeynep tablet bakıyor. Elif Meryem telefon bakıyor. Öyle. Şimdi onları göstereyim. Elif Meryem. Ne yapıyor? Onda kar yağıyor şarkısı açtık. Çünkü yani kar yağıyor. Görünmeden olsun. Neyse. Zeynep de tablet bakıyor dediğim gibi. Şimdi karı göstereyim. Şöyle bayağı yani aslında çok yağmıştı ama yani bayağı da yağmur yağdı sonradan. Şu an hala ama kar yağıyor. Şimdi arkayı göstereyim. Burası da böyle. Yani burada daha fazla gibi gözüküyor. Çünkü orada yani diğer tarafta kocaman bir su birikintisi vardı. Onun için oraya çok dolmadı yani kar. Şöyle aşağıda da masa falan. Meryem. Elif Meryem kar de. Kar de hadi. Hadi kar desene. Elif Meryem kar de. Biraz önce diyordun ama. Öf, neyse. Efendim Elif Meryem.
Aba. Aba.
Ne oldu?
Dedem gitti.
Dedeyi şu an arayamayız.
Dede.
Birazdan.
Dede.
Şimdi arkadaşlar size bugünkü planımı söyleyeyim. Çok boş olmasın video diye böyle söyleyeceğim. Yani bugün kahvaltı yapacağız. Üstümüzü falan değiştireceğiz. Odamı dünden topladığım için toplamayacağım. Zaten çok da topladım yok ama neyse. Sonra arkadaşım gelecek. Her gün onunla oynadığım için bugün de yarım saat Zeynep'le birlikte oynayacağız. Yani kar. Sonra onunla birlikte başka bir yere gideceğiz. Daha çok kar var orada çünkü. Sonra yani saat 17'ye kadar falan orada kalıyoruz zaten. Çünkü çok eğlenceli cidden. Sonra da eve gelirim zaten. Ondan sonrasında göstereceğim. Yani sonra bir planım yok ne yapacağıma dair. Öyle. İşte yapacağım yani. Arkadaşlar sesim duyuluyor mu bilmiyorum şunlardan yani çok duyuluyor mu bilmiyorum. Ama duyuluyordur herhalde. Şimdi size yani oda turuna özel bir video çekmek istemediğim için kendi odamı biraz göstereceğim. Öyle. Kapı yani gördüğünüz gibi. Şöyle komodinim var. Özellikle böyle uzun aldım Zeynep ulaşamadı en üstüne diye ama parmak ucuna bulup ulaşıyor. Sonra burada bugün giyeceğim kıyafetim. Masam. Dağınık biraz ama olsun. Sonra şu rafım işte.
En üstte de tencere kapağı mı nedir o, öyle bir şey var. Şurada Zeynep ve <laughs> Elif var ya. Biraz komik gözüküyor böyle ikisi de telefonda. İşte yatağım. Bu arada yatağım yani kapanıp açılabiliyor. İki kişi oluyor onun için. Sonra şurada fotoğraf şeylerim, yani fotoğraflarım var. Ah, tam gösteremiyorum ki. Neyse. Bir saniye. Öyle geleyim. Öyle göstereyim. Burada da aynam var. Şurada da şöyle bir şeyler var işte. Dolabım. Şurası benim dolabım şöyle. Şurası da Elif Meryem'in dolabı. Aynısından yani. Bunun arkası da böyle zaten. Bu arada şu benim değil. Ne ara geldi onu da bilmiyorum.
Telefon mu bitti?
Şurada şöyle bir yazı var.
Ya ben sana
Şurada isim yazıyor. Bunun kenarlarından keseceğim bir yer ama. Unutmuşum da. Öyle. Arkadaşlar şimdi Zeynep kahvaltılıkları koyuyor. Ben de yumurta haşlıyorum. Yani haşlanıyor hala. Öyle yani, ekstra bir şey yok aslında. Arkadaşlar şimdi böyle giyindim. Şimdi Zeynep zaten dışarıda. Zehra çağırmış. Birlikte oynuyorlar şu an. Ben de çıkacağım şimdi. Elif Meryem, Elif Meryem.
K.
Ne yapacaksın?
K. K. K.
Kara mı gideceksin? Kar? Elif Meryem bak. <gasps> Şimdi aşağıya geldim. Gözlerimi açamıyorum beyazlıktan. <gasps> Ah! Oha, saçlarım direkt hemen beyazlaştı resmen.
Abla biz buz topladık.
Arkadaşlar ben size şuradan azıcık göstereyim, sonra telefonu saklamam gerek. Islanacak yoksa. Öyle.
Dönmüyor. Buz tutmuş. Abla dönmüyor. Bu buz tutmuş.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz 15 dakika önce eve geldik. Çünkü bayağı soğuktu. -3 dereceydi. Şimdi telefona bakıyordum. Arkadaşlar şimdi <laughs> arkadaşım geldi. Onunla yürümeye gideceğiz. Yolu gösteririm.
Wir gehen jetzt nur nach Hause. Wir sind jetzt da. Arkadaşlar şimdi arkadaşımın evine geldik ve şu an bir tane oyun oynayacağız. Arkadaşlar şimdi Tamin'in evinden çıktım. Eve gidiyorum. Bir de size bunu söyleyecektim videonun içinde zaten. Biz bir tane kedi almıştık aslında. Ama biz birazcık korktuğumuz için hem de annem perdeleri yırttığı için evden gönderdi. Yani <laughs> geri verdik. Biz de şimdi o kedinin yavrusu olacakmış. Onu almayı düşünüyoruz ama eğer ben Kur'an'ı hatim edersem ve Mart'ın ortasına kadar zamanım var yani umarım başarırım. Neyse işte bunu diyecektim. O zaman evde görüşürüz. Arkadaşlar artık eve geldim. Sonunda başım ağrıyor resmen. Buz gibi. Bir de yarın da kar yağacakmış. Ondan sonraki günlerde eksi 11 falan olacak yani. Bu arada bugün ayın kaçı Zeynep? Ayın 7'si. <laughs> Saat 15.39. Bunu da şuraya bir yere yazarım zaten. Bu arada arkadaşlar bizi Instagram'dan ve TikTok önemli değil. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Yani diğer anlarda görüşürüz demek istemiştim. Şimdi tablet bakacağım. Babam biraz önce geldi ve tablet aldı. Yani tabletlerimizi. Onun için şu an uyuyacağız. Çok uykum var. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi size gece, yani gece dediğim akşamdan sesleniyorum. Bir dakika, şu an saat 20.54 ve ben uyuduğumda 16'sı falandı herhalde. Yani öyle hatırlıyorum en azından. Ay! <laughs> Elif Meryem'i düşürüyordum. Şimdi ben yani kalkmıştım, yani yatmadan önce Kur'an okumuştum biraz. Sonra yattım, sonra kalktım, sonra televizyona baktım, sonra yemek yedim. Şimdi tablete bakıyordum. Yani ekstra bir şey yapmadım gibi gibi. Sonra Elif Meryem'e miyav miyav açtım biraz telefonumdan. Sonra şimdi yani bu akşam dışarı çıkmayı planlıyorum. Çünkü yani ailecek. Çünkü yani geceleyin karda dışarı çıkmayı çok seviyorum cidden. Öyle. Yani şimdi dışarı göstereyim size bir saniye. Dışarısı böyle yani çok kar var mı? Var ama yani çok değil. Ama zaten bu akşam yağacak yani yine. Yani yarın biraz daha fazla olacağını tahmin edebiliyorum. Arkadaşlar şimdi yani YouTube'dan birkaç video bakmıştım. Bir şeyler boyayacağım filan. Yani umarım eğlenceli olur burada. Kendi odama yapıştırmak istemediğim için de Zeynep'e hediye edeceğim. Yani öyle düşünüyorum. Evet, o zaman şimdi bütün eşyaları göstereyim size. Bir tane defter ama bundan yırtıp yırtıp boyayacağım. Yani böyle boyamayacağım, arkasına geçer. Kalemler.
Tokam. Ve diğer kalemlerim nerede ya? Bir dakika. Ha. Şuradaydı. Diğer kalemlerim. Böyle. Arkadaşlar şimdi bir tane yaptım mesela örnek olarak. Yani böyle şeyler yapmayacağım. Bunu ters kameradan göstereyim en iyisi ben. Böyle gözüküyor. Aynen şöyle. Yani böyle ışığa tuttuğumuzda cidden çok kötü gözüküyor ama böyle yani biraz da parıldıyor. Onun için bence güzel. Arkadaşlar şimdi size yaptığım şeyleri göstereceğim. Burada kitap gitti. Neyse. İlk şunu yaptım. Sonra şunu yaptım. Şunu yaptım. Bir de en son olarak bunu yaptım. Yani bunu öyle yaptım aslında ama en renkli olan da bu oldu yani. Ve en çok uğraştığım da bu. En az uğraştığımda bu mu bu mu karar veremiyorum ama ikisi yani. Şimdi masamı toplayıp babamı dışarı çıkarmak için zorlayacağız Zeynep'le. Değil mi Zeynep?
Ben de böyle şeyler araştırıyorum ama ablam boyamıyor.
Ya
Şimdi bak bir tane buldum. Şunu yapabilir misin? Ya da bu. Bunları yapıyorsun zaten.
Zeynep bunlar çok uzun sürüyor.
Ama bunları yapıyorsun sen, biliyorum.
Ben boyamak istemiyorum ama kendim boya. Ay. Arkadaşlar şu an dışarı çıkacağız. Babamı ikna ettik. Saat 22:43. Normalde 23'te kar yağacaktı. Umarım yağar. Öyle şimdi çıkacağız bakalım. Hadi. Şimdi aşağı iniyorum. Ay. Oo, ne olmuş buraya böyle?
Kocaman buz çıkardım. Baksana. Abla.
Şu yana gitmeyi planlıyoruz.
Abla kocaman buz var.
Göster bir saniye.
Plakadan çıkardım.
Çok güzel gözüküyor.
Evet ver, ben onu alacağım.
Baba sahaya gidelim mi?
Yapma.
Üf. Ama ben oralara gittim onun için diyorum.
Ne yapacağız abi?
Sahada daha fazla kar var.
Şu tarafa gidelim.
Elif Meryem. Elif Meryem. Elo melo. Elo melo. Elif Meryem. Elif Meryem.
Abla.
Efendim.
Abla.
Abacım. Arkadaşlar şimdi kapanış konuşması yapıp kapatacağım. Çünkü şu an saat 00.18, yani 12.18 geçiyor. Ve biz de artık yatacağız çünkü yani okulumuz falan var. Öyle. Zeynep de telefona bakıyor. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.